Merhaba Yeşim. Bugün Çınar Berk'in doğum günü. Seni ziyarete geldi. Bırakalım mı çiçeği anne? Gel. Koy bakalım. Çınar Berk çok güçlü bir çocuk Yeşim. Üstelik artık çok sağlıklı. Değil mi tatlım?
Toprak Hanım, isterseniz ben alayım Çınar Berk'i sizden.
Sağ ol Şermin. Hadi bay bay de anne. Keşke bu deliliği yapmasaydın. Doğum gününde oğlunun yanında olsaydın. Ama yoksun. Burada olsan da söylesen. Değmedi Toprak, hepsi bir hataymış desen. Bir inat uğruna neleri yitirip mahvedip gittin. Annen, Kerem hala hayata tutunmaya çalışıyorlar. Arkanda koskoca bir acı bıraktın. Annen hala ölümünden bizi sorumlu tutuyor. İntikam almaya çalışıyor bizden. Kendine, bize, annene yazık etmedin mi sence? Ama artık çok geç. Ne yazık ki zamanı döndüremiyoruz. Umarım şimdi huzur içindesindir. Hoşça kal Yeşim. Sana babamı gönderdim. Ona iyi bak. Huzur içinde uyu baba.
Toprak. Kusura bakma. Toplantı uzadı hayatım.
Olsun, biz çiçeğimizi bıraktık, duamızı ettik. Çınar Berk de Şermin'in arabada.
Allah kabul etsin.
Hadi sen de duanı et.
Ben ettim zaten. Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.